Asla pes etmeyeceğiz, asla. Arkadaşlar duydunuz mu beni? Asla pes etmeyeceğiz. Sen de pes etmeyeceksin. Ben de pes etmeyeceğim. Yapılacak o kadar çok iş var ki, başarılacak o kadar çok şey var ki. Bakın aklınız almaz. Ve bunca tembellik ve bunca bahane nereden çıkıyor? Bizim bunlara ihtiyacımız yok. Bunlarla yol yürünmez. Bunlarla yollar aşılmaz. Sürekli önümüze engeller çıkıyor ve çıkacaktır. Çıksın. Bunları seveceğiz. Bunların üstüne basıp yükseleceğiz. Ama biliyor musunuz? Sonuna kadar burada kalın. Videoyu beğenin ve kendinize değer katın. İlham almak için dinleyin. Aynı zamanda tüm dünya da bunu dinleyebilir ve tüm İkizler Burcu da dinleyebilir. Gitmesi gereken insanlara bu mesajların gitmesi dileğiyle ve niyetiyle. Şimdi hayatın çok kıymetli, sen kıymetlisin. Ama yatarken değil, ayağa kalktığında. Ama tembellik yaparken değil, çalışırken. Ama boş konuşurken değil, üretirken. Onlar bahaneler verirken sen evet bu eksikliklerime rağmen yine de yapacağım deyip sonunda da gün sonunda denedim lan, en azından denedim diyen kişisin sen. Onu olmanı istiyorum. Çünkü bize her gün bir gün veriliyor, tek gün veriliyor, tek bir gün veriliyor bize. Ve bu tek bir güne uyanabilmişsek ve imkanlarımız varsa ve yapmıyorsak bu bizim canımızı çok acıtan ve kanatan bir şeydir. Özellikle zaman zaman, zaman geçtikçe ne kadar bir insan şey yaparsa, ertelerse kendisini, kendi hayatını, görevlerini, yapmak istediklerini ve hayallerine adım atmayı falan filan, ne oluyor biliyor musun? Delirmekten beter. Onun adını ne söylerseniz söyleyin, her şeyi söyleyebilirsiniz. Yani. Ruh hastası, dengesiz, işte depresyon, yok majör depresyon, bilmem ne, borderline, yok bipolar, carttır, curttur, psikolojisi bozuk derler de derler. Neden bu hale geldin? Çünkü sen kadınsan dişil enerjine göre yaşamadın. Erkeksen erkek doğana göre, eril enerjine göre yaşamadın, yaşayamadın ve buna özenli olmadın. Aptalsın.
Aptalsın. Belki senin hatan. Bazıları için, birçok insan için kendi hataları ama birçok insan için de tabii ki biliyorum ki onların hataları değil. Ama biliyorum ki ben bu taraftan olanı konuşuyorum. Diğerleri zaten söz konusu olamaz. Sen yapabileceğin işler varken yapmıyorsan, bugün uyanmışsan nefes almayı hak etmiyorsun dostum. O yatağı hak etmiyorsun. O yediğin yemeği hak etmiyorsun. Hiçbir şey hak ettiğin yok. Ve hala bekliyorsun. Ve hala güzel şeyleri hak ettiğini zannediyorsun. Hayır. Öyle bir dünya yok. Burası masallar ülkesi değil. Ben bunu altmış yıl önce de yine videolarımda söylüyordum. altmış yıl sonra da yine söylerim. Bu videolar dokuz yüz milyon, sekiz yüz milyon, dokuz yüz milyon izlense de söylerim. Bu videolar yüz bin, iki yüz bin dinlense de yine söylerim. Ne olursa olsun yine bu ve benzeri doğru olan kendimizi ve gerçeklerimizi çok iyi bir şekilde tanıyabilmemiz ve bunların üzerinde gelişmemiz gerektiğini her zaman ve bu tarz şeyleri söylerim. Ve bunları yaparım. Çünkü ben buyum.